Alev Doğal Taş Takı'dan merhaba. Kök çakramızla ilgili doğal taşlar hakkında bilgiler vereceğim. Kök çakra, omurganın en altında bacaklarımızın arasında bulunan enerji noktasıdır. Bu enerji noktası bizim dünya ile olan bağlantımızı ve diğer çakralarımıza enerji akışını sağlamaktadır. Yedi ana çakranın temelini oluşturur. Kök çakramızı etkileyen doğal taşlardan sadece birkaçı. Kök çakramın taşlarından olan obsidyen, oniks, garnet doğal taşlarımdan herhangi birisini alıyorum. Kök çakramın üzerine koyuyorum ve kök çakramla ilgili olumlamaları söylemeye başlıyorum. Dünya güvenli ve sevgi doludur. Tüm organlarımın ve üreme organlarımın sağlıklı olmasını seçiyorum. Ben sağlıklı bir bireyim. Yaşamın güzelliğine inanıyorum. Benim için sağlıklı olanı seçiyorum. Kendimi enerjik ve hayat dolu hissediyorum. Kök çakranızın sağlık ve mutlulukla açık olması dileklerimle şimdilik hoşça kalın.